İyi günler değerli futbol severler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sporda yoğun günler devam ediyor. Avrupa Futbol Şampiyonası tamamlandı ve İspanya şampiyon oldu. A Milli Futbol takımımız çeyrek finale kadar yükseldi. Genelde başarılı bir futbol sergiledi. Takdir topladı ve bu başarının bundan sonra da devam etmesini dileyelim. Bundan sonra olimpiyatlar başlayacak ayın sonunda yirmi altı Temmuz'da, ama bugün e, bu dönemde ve bu günlerde bizdeki heyecan devam ediyor. Burada Futbol Federasyonu seçimleri ve takımlarımızın hazırlıkları ve önümüzdeki hafta başlayacak Avrupa Kupa maçları. Konularımız bunlar olacak. Önce seçimle başlayalım. Futbol Federasyonu seçimi yapıldı. İki aday mücadele etti ve bu adaylardan İbrahim Hacıosmanoğlu rakibini beş oy farkla geçerek ki Mehmet Büyükekşi'yi e, Futbol Federasyonu'nun yeni başkanı oldu. Gerçekten güzel bir demokratik seçim oldu ve bunun sonucu da bu şekilde tecelli etti. Bundan sonra ne olacak? Çünkü e, yeni başkan yüz otuz dört oy alırken Mehmet Büyükekşi yüz yirmi dokuz oy aldı. Kongre başlarken yapılan divan seçimlerinde, daha önceki yapılan anketlerde ve ondan önce yapılan konuşmalarda hani Mehmet Büyükekşi'nin açık ara bu başkanlık seçimini kazanacağı konusunda bir e, görüş vardı, beklenti vardı diyelim daha doğrusu. Ancak bu beklenti gerçekleşmedi. Bu konuda neler oldu? Daha önce çekilen e, başkan adayı, üç aday vardı. E, Servet Bey çekildi ve iki aday e, mücadele etti. Bununla ilgili söylenecek çok söz var. Bunları söyleyeceğiz. Levent Donduran'la başlayalım ve devam edelim. Evet Levent.
Evet, e, ilginç bir e, Futbol Federasyonu seçimi oldu. E, ki e, şey seçiminde, divan seçiminde e, Mehmet Büyükekşi'nin adayı e, divan başkanı seçilmişti. Bu da biraz önce senin de işaret ettiğin gibi seçimi Mehmet Büyükekşi'nin tekrar kazanacağını e, gösteriyordu. Ama iş öyle olmadı. Beş oy e, farkla ki e, aslında üç oydur. Oradan alıp oraya geçse diğer aday kazanacaktı. İbrahim Hacıosmanoğlu e, seçimi kazandı.
E, tabii Trabzonspor Başkanlığı'ndan gelme, Trabzon kökenli ama ben formamı çıkardım. E, kulüplerle el ele hep birlikte bu federasyonu yöneteceğiz, futbolu birlikte yöneteceğiz dedi. E, tabii Mehmet Büyükekşi kötü bir seçimdi. Futbolda e, bizi iyi şeylerle anmayacağız biz Mehmet Büyükekşi'yi. E, Mehmet Büyükekşi zamanında futbol sahalarında ilk defa bir hakem yumruklandı. Mehmet Büyükekşi döneminde ilk defa e, Riyad'da e, Süper Kupa finali oynanmak istendi. Oynanmadan geri dönüldü. Atatürk orada e, konu edildi, tartışmaya açıldı. E, kupa maçlarında e, Fenerbahçe e, Süper Kupa maçına genç takımıyla çıktı e, ve sahadan çekildi. E, maç oynanamadı, tamamlanamadı. Bütün bunlar e, Mehmet Büyükekşi'yi unutulmaz kılmıştır. Türk futbolu Mehmet Büyükekşi'yi yaptığı hizmetleriyle değil, çünkü yaptığı bir hizmet yok ortada. Bütün bunlarla anacaktır. Yani bu bunlar onun apoletleridir ve asla tarih bunu yazacaktır. O apoletleri de kimse ondan sökemeyecektir. İbrahim Hacıosmanoğlu iyi bir seçim mi, iyi bir aday mı? Ee, ön yargılı değilim ama e, umarım e, yağmurdan kaçarken doluya tutulmamışızdır. İbrahim Hacıosmanoğlu'nun söylemleri e, güzel. E,
Arşivlerde var. E, başkan e, olduğu dönemde, Trabzonspor e, başkanı olduğu dönemde e, Hacıosmanoğlu'nun e, söylemleri var e, ve sert söylemleri var. Ama e, diyor ki e, şu anda İbrahim Hacıosmanoğlu artık biz onları unuttuk, yeni beyaz bir sayfa açıyoruz diyerek e, genel kurulda e, böyle bir söz verdi.
evet. Evet. Tabii şimdi burada e, Mehmet Büyükekşi seçimleri erteledi. E, yani Futbol Federasyonu Başkanlık seçimini erteledi. Avrupa Futbol Şampiyonası'nın bitmesini bekledi. Oradan parlak bir sonuçla döneceğine inandığı milli takımımızı arkasına alarak bu seçimi bir kez daha kazanacağını hayal etti. Ama demek ki bu böyle olmadı. Biraz önce de dediğim gibi Mehmet Büyükekşi'yi o bile kurtarmaya yetmedi. Çünkü kötü icraatları olan bir başkandı. E, federasyonları genelde e, hakem konuları götürür. Yani hakem konuları e, da doğru adımlar atılmazsa, hakem konularında e, toplum inandırılmazsa, hakemlerin tarafsızlığına, hakem atamalarının doğruluğuna inandırılmazsa bu federasyonların ne yazık ki e, sonu oluyor. E, tabii ki burada seçimin ertelenmesi başka sıkıntıları da beraberinde getirdi. Şimdi e, ligin başlaması yaklaştı. Avrupa futbol e, ön elemelerinde, Avrupa futbolunda, Avrupa kantarında takımlarımız sahaya çıkmak üzere. Salı günü Fenerbahçe çıkacak. E, alınması gereken...
Ona da geleceğiz biraz sonra e, Levent. E, o konuya da geleceğiz. Evet, federasyonla devam ediyoruz.
Evet, federasyonla devam ediyorum zaten. E, şimdi federasyonun bu konularda da alması gereken e, kararlar vardı ama işte ertelendiği için bu kararlar e, aceleye mi getirilecek? İnce elenip sık dokunmadan yeni sezonla ilgili kararlar, yabancı konusu biraz önce kendi aramızda da konuştuk. E, yabancı konusu e, da nasıl bir adım atılacak ve bu adım gerçekten doğru bir adım mı olacak? Çünkü acele atılacak bu adım. E, kısacası seçimin ertelenmesinin böyle sıkıntıları da var. E, Bunların ne getirip ne götüreceğini ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Tabii Fenerbahçe'nin e, başkanlık, federasyon başkanlığı seçimindeki tavrını da unutmamak lazım. E, orada Ali Koç'un çok sert e, ve ağır bir konuşması vardı. E, Ali Koç e, beyaz oy kullanacağını, yani Fenerbahçe'nin başkanlık tercihinde tarafsız kalacağını.
Ha, beyaz oy derken, beyaz oy derken yanıltmayalım. Beyaz oy aydınlığı, hayır boş oy.
Boş oy, boş oy, boş oy.
İbrahim e, Hacıosmanoğlu'nun oyunun rengi beyazdı. O anlamda söylemedim. Boş oy.
Hayır hayır, ben boş, boş oy anlamında söyledim beyaz oyu.
Evet.
E, boş oy atacaklarını, yani hiçbir tercihte bulunmayacaklarını söyledi. E, oradaki konuşması biraz sert geldi. E, şeyi Hazır'ını gerdi e, ve özür dilemek zorunda kaldı.
Bayağı.
E, işte biraz daha kontrollü olmak gerekiyor. Demek ki e, hırslara kapılmamak, sinirlere sahip çıkmak gerekiyor. Futbol Federasyonu'ndan benim beklentim e, ne kötü ne iyi. Attığı adımları göreceğiz, ona göre karar vereceğiz.
Evet, şimdi e, Futbol Federasyonu'nun e, yapacağı çok şey var ama zaman dar. Şimdi Futbol Federasyonu seçimden sonra herkes ayrıldı ancak salı günü mazbatasının alınacağı söyleniyor Futbol Federasyonu'nun.
İşte onu söyledim ben de.
Ondan sonra birçok faaliyet var, kurullar var. Çünkü genel kurulda kurulların istifasını istedi İbrahim Osmanoğlu.
Evet, evet. Tamamının istifasını istedi.
Ancak şu ana kadar bir engeller e, federasyon temsilcisi istifa etti. Onun dışında eğer onlar istifa ederse yeni atamalar nasıl olacak? Çalışmalar nasıl olacak? Çalışmalar ne zaman başlayacak? Kararlar ne zaman alınacak? Gerçekten çok dar bir zaman içerisine sıkışmış bir durum.
İşte bu, bu seçimin, seçimin ertelenmesi, Avrupa Futbol Şampiyonası'nın sonuna bırakılması yüzünden oldu bu sıkışıklık. Umarım aceleye getirilmez bazı şeyler e, ve doğru kararlar alınabilir.
Evet, Haziran ayında olsaydı ama orada e, Mehmet, e, Sayın Mehmet Büyükekşi'nin biraz e, e, düşünerek, belki biraz önce sen de vurguladın, A Milli Futbol takımının başarısı arkasına sığınarak belki bu seçimi kazanabilirim düşüncesi e, şu anda federasyon seçimlerini bu noktaya getirdi.
Evet.
Ama genel kurulda yapılan e, taktikler de kaybetmesinin büyük bir nedeniyle Mehmet Büyükekşi'nin. E, Gürhan da tahmin ediyorum bu konuyla ilgili söyleyecek birçok şeyi var.
Önce şöyle derin bir oh çekerek başlayalım. <laughs> Yani bu Mehmet Büyükekşi. Yani hakikaten e, ikinci döneminde özellikle bir yılını tanı tamamlayamadı. Zaten sezon içerisinde, geçtiğimiz sezon içerisindeki programlarımızın neredeyse tamamında bunlardan bahsetmiştik. Levent abi de sağ olsun çok güzel bir şekilde özetledi. Ee, ama Mehmet Büyükekşi de bugün yaptığı açıklamada e, Türk futboluna güzel iz bırakarak gitti dedi. Yani
Tabii tabii.
Evet.
Ondan hiç kuşkumuz yok zaten.
<laughs> e, şaka gibi yani şaka gibi e, nereden e, Bakacağımı şaşırıyorum ben açıkçası bu olaya.
İz kesin, iz var yani.
Yani nasıl böyle görebiliyor insan kendisini? Hiç mi yanında seveni, eşi, dostu, arkadaşı yok? Ya arkadaş sen böyle diyorsun ama hani kimse böyle <laughs> düşünmüyor senin dışında. <laughs> Ben bile, karısı bile belki böyle düşünmüyordur. Yani inanılır gibi değil. Ee, Arap saçına dönen bir sezon. Arap saçının sonucunda Arap saçına dönen bir e, federasyon seçimi ve onun sonucunda da e, Mehmet Büyükekşi'nin e, artık Türk futbolundan kendisi bir şekilde ayrılmış oldu. Beni biliyorsunuz, ben yani e, Galatasaraylıyım. İyi de bir Galatasaraylı ve futbol sever olduğumu da düşünüyorum. E, ama Anadolu takımlarını, e, Trabzon başta olmak üzere hepsini çok seviyorum ve her programda da Anadolu takımlarının daha çok güçlenmesini ve onların daha çok güçlendikçe e, İstanbul takımlarının, Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden takımların çok daha güçlü olacaklarına hep dem vuruyorum. Bence bu federasyon seçimlerinde kazanan varsa e, ben bunun Anadolu olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da yeni başkandan e, gerçekten çok ümitliyim ve çok büyük beklentilerim var. Futbolun Anadolu'ya daha çok yayılması, Anadolu kulüplerinin daha güçlenmesiyle ilgili olarak çok büyük beklentilerim var. Yabancı konusuyla alakalı olsun, e, başkanların, kulüp başkanlarının e, aldıkları e, cezalarla alakalı olsun pek çok vaadi vardı Sayın Başkan'ın seçilmeden önce. Umuyorum bütün bunları e, bu kısa dönem içerisinde yerine getirir. Tabii liglerin başlamasından önce bütün bu kararları alabilme ihtimali çok zor. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi e, henüz e, yönetebileceği bir e, kurulları da yok. Daha doğrusu kurullar var ama o kurullar daha önceki yönetimle beraber belki etkisiyle diyelim onu seçilmiş kurullar oldukları için dün kendilerini istifaya da davet etmişti seçildikten hemen sonra. Ee, enteresan bir dönem bizi bekliyor bu federasyonla ilgili olarak. Ee, umuyorum, umuyorum e, yeni seçilen federasyonun ve onun sayın başkanının başarısız olması adına e, Mehmet Büyükekşi ve onu destekleyenler federasyon delegeleri içerisinde ve dahi kurullarda ve dahi hakem e, komitesinde ve dahi hakemler içerisinde e, yeni e, seçilen e, başkanın ve onunla beraber yönetim kurulu üyelerinin başarısız olması için çaba sarf etmezler. Bence tabii ki bu federasyon seçimleri çok önemliydi ve bir oh dedik. Çok sevindim ben kendi adıma bir Trabzon eski başkanının federasyon başkanı olmasını çok sevinerek karşıladım ve çok da büyük başarılar diliyorum. Fakat en az onun kadar önemli olan dün Ali Koç ve Ali Koç'la beraber Fenerbahçe delegelerinin yapmış oldukları konuşmalardı. Biliyorsunuz e, federasyon seçimlerinde e, temsilci oluyor yurt dışından gelen. Normalde bir tane oluyor. Bu, bu seçimde dört tane temsilci vardı.
E, evet, doğru söylüyorsunuz.
İki FIFA, iki UEFA.
E, bu zaten çok normal bir şey değil, dört tane olması. Onların da bu işlere biraz önem verdiklerini, belki de Fenerbahçe'nin e, talebiyle ve belki de e, bir miktarda baskısıyla e, dört kişilik bir heyetle beraber bu seçimleri izlediklerini bilgiye dayalı değil ama hissiyata dayalı olarak belki söyleyebilirim. Fakat Fenerbahçe'nin yaptığı e, açıklamalar, başkanı ve delegelerini hepsini birden kastederek söylüyorum, E, biraz ağır oldu gibi geldi bana, doğrusunu isterseniz. Kişilere yönelik olarak söylediklerinden bahsetmiyorum. Türk futbolu adına ağır olduğunu düşünüyorum. Özellikle delegenin e, konuşmasının son kısmında İngilizce olarak yapması ve İngilizce olarak da e, heyete dönüp, yani izleyici UEFA ve FIFA heyetine dönüp size bunlar doğru tercüme ediliyor mu bilmiyorum, o yüzden bunu İngilizce söyleme ihtiyacı hissediyorum demesi bence artık yani bunun üzerine söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Yani buradan ötesinde Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe kulübünün hiç istemem yapabileceği tek şey kaldı. Artık biz Türkiye Futbol Ligi'nde ve bu federasyon altında futbol oynamak ve kulüp idare etmek istemiyoruz demeleri kaldı. Dolayısıyla o kısmını olayın çok doğru bulmadım. E, federasyonu ve dolayısıyla Türkiye'yi e, U E F A'ya ve FIFA'ya şikayet ettiler ve bununla ilgili dosya hazırlayıp on beş gün içerisinde de göndereceklerini söylediler.
Evet, o, o daha geniş kapsamlı bir şikayet demeyelim de bilgilendirme dosyasını e, U E F A'ya ve FIFA'ya e, göndereceklerini söylüyor.
Doğru söylüyorsunuz. Yani bundan nasıl bir sonuç elde etmek istediklerini, ne arzu edeceklerini bilmiyorum.
Fenerbahçe.
Çünkü yani kendi içerisinde bir tezatlığı barındırıyor bu. Şöyle değerlendirmek lazım. Fenerbahçe ne diyor? Yani bu seçimlerde baskı var. İşte Servet Bey'in yaptığı açıklamalarda da söylediği gibi şantaj var. Ondan sonra e, e, tehdit var vesaire diyor. E, Fenerbahçe de aynı şeyi UEFA ve FIFA'ya giderek onlardan talep ediyor aslında. Yani bakış açısını birazcık çevirdiğimiz vakit Fenerbahçe'nin yaptığı da FIFA'ya gidip buna müdahale et demek.
Benzer, benzer anlama geliyor.
Evet, yani benim mantığımda bu anlama geliyor. Yani onu yapıyorsa, bunu yapıyorsa, yani buradakiler yapabiliyor.
Evet, doğru.
Bakalım Fenerbahçe FIFA ve UEFA üzerinden bu baskıyı, bu tehdidi e, kurgulayıp hayata geçirip istediklerini elde edebilecek mi? Şimdi e, Fenerbahçe açısından baktığım zaman olaya şöyle değerlendiriyorum. Fenerbahçe'ye ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler. Neden? Çünkü bu yeni sevgili başkanın e, geçmişte yaptığı açıklamalarda iki bin on iki bin on bir e, bu tartışmalı Fenerbahçe ve Trabzonspor arasındaki tartışmalı şampiyonlukla alakalı olarak e, biz orada, o dönemin şampiyonuyuz. Şampiyonluk kupamızı da öyle ya da böyle bir gün alacağız demişti.
E, e bunu söyleyen bir Trabzonspor Başkanı şimdi Futbol Federasyonu Başkanı. Fenerbahçe bir taraftan beşinci yıldızı almak için başvuruda bulunup bununla ilgili Mehmet Büyükekşi'ye e, kurul oluşturtup bunun araştırılmasını isterken öbür taraftan umuyorum iki bin on iki bin on bir sezonunun <laughs> şampiyonluğundan da bir şekilde olmaz. Yani çünkü bir taş atıyorsun bumerang gibi. O taşın nereye düşeceği ve sonuçlarının ne olacağını e, tahmin etmek oldukça zor. Bence önümüzdeki dönemde e, tabii ki yeni başkanımızla beraber e, pek çok konuda bir ilerleme olacaktır. Ama onun yanında pek çok yeni tartışma konularında olacağı, e, beyefendinin daha önceki yaptığı açıklamalardan da anlayacağımız gibi siz demiştiniz, e, arşivlerde var bu açıklamalar diye.
Evet.
Olacağı belli.
Trabzonspor Başkanı olduğu dönemde.
Yani o tabii ki yani dün dündür bugün bugündür lafını Türkiye ilk defa duymuyor. E, ama her ne kadar dün dün de olsa bugün bugün de olsa e, huy insandan çıkmıyor. Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Dolayısıyla da bunları politik bir şekilde, doğru bir şekilde yönelt, yönetip e, yeni başkanın başarılı olacağını umuyorum. E, genel olarak baktığımda evet, geçen sene olanları artık daha fazla aşabilecek miyiz? Bilmiyorum kötülük anlamında. Umut etmiyorum. Ama yeni başkanla beraber e, bazı yeni sorunlarımızın da olacağı aşikar. Çok acil bir şekilde şu yabancı sorunun tam transfer dönemindeyiz. E, şimdi ona da değiniriz belki birazdan.
Evet.
E, çözüme kavuşturulması bence öncelik olarak ele alınması gereken konulardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet, seçim yapıldı. Şu anda yeni federasyon başkanı mazbatayı alacak ekibiyle birlikte ama bundan sonra yapacağı işler için, alacağı kararlar için zaman dar. Bakalım olaylar nasıl gelecek. Teşekkürler Gürhan Çoban, teşekkürler Levent Donduran. Değerli futbol severler, bizi izlediğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Eğer programımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve abone olursanız teşekkür ederiz. Ve bundan sonraki programlarda tekrar sizleri konuk etmek isteriz. Akın Göksu bu programımızda yoktu. Önümüzdeki programlarımızda yine Akın da bizlerle birlikte olacak diyelim. Herkese mutlu günler, mutlu yarınlar dileyerek programımıza veda edelim. Hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.